Allah'ım, ben nasıl güzel bir mekana geldim böyle. Serpme kahvaltı deyince hep kaçmışızdır ama Turgut Bey'in bize kendi elleriyle hazırladığı bu kahvaltıda şu fıstıklı ve lorlu böreklere bakar mısınız? Birazdan siz de mest olacaksınız. Sucuklu yumurtanız, patatesiniz sosuyla sıcak sıcak önünüze geliyor. Şu kahvaltının güzelliğine bakın lütfen. Ayrıca şurada gördüğünüz börekleri de şimdi denemeden, çay gelmeden önce denemek istiyorum. Fıstığın tadı enfesti. Siz de gelip burada fıstıklı börek yemelisiniz. Ve bize öyle güzel bir şey ikram ettiler ki.
Eşkili çorbamız içerisinde Maraş'ın yöresel çorbası. Sumak eşki dediğimiz bir şey var. Dağlardan yetişen eşki ağıtı. Ondan yapılıyor. İçerisinde dövme, nohut, semizotu, yaklaşık bir saat içerisinde kemik suyla birlikte fırında pişiyor. Lezzetli bir çorba.
Şimdi tadına bakacağım ben de, çok güzel. İkram. Çok güzel. Bol ekşili, harika. Zaten içinde şu şekilde.
Yani kesinlikle limon tuzu değil yani.
Evet, çok güzel.